Selam, ben Siyah Zetsu. Bugün bayağı üst seviye bir videoyla karşınızdayım. Başlıktan da anlayacağınız gibi bugün Itachi'nin ne kadar güçlü olduğundan bahsedeceğim. Şimdi bu zamana kadar hepinizin Itachi'nin gücü hakkında bir fikri olduğunu fark ettim. Kiminiz yorumlarda Madara'dan bile daha güçlü, kiminiz ise Kisame ile bile Jiraiya'dan daha güçsüz gibi birçok yorum yapıyor ve kendinizce bir sonuca ulaşıyorsunuz. Ve ben de dedim ki neden size bu konuda bir video yapmayayım? O yüzden bu videoda tüm dövüşleri ve sahnelerindeki icraatlerinin yanı sıra birçoğunuzun bilmediğini düşündüğüm bazı başarılarından ve icraatlerinden bahsederek analiz yapacağım. Peki kardeş, ben bütün seriyi izledim, mangasını da okudum. Benim bile bilmediğim ve görmediğim bir şeyi nasıl bileceksin? Veya bildiğin şeyler doğru mu? Diye soranlar olacaktır. Ben de durur muyum? Çat diye yapıştırırım cevabı. İşte buradan 1. Itachi Shinden Parlak Işığın kitabı ve 2. Itachi Shinden Karanlık Gecenin kitabından. Bilenler bilir, bazı yan karakterlerin senaryoları çok etkileyici olsa da yüzlerce olan doldurma bölümlerin arasına bir o kadar daha eklememek için o karaktere ayrı bölümler yerine onların ana karakter oldukları hafif roman, kısaca hikayeler yayımlanıyor. Ben de bu videoyu hazırlayabilmek için Itachi'nin ana karakter olduğu iki kitabı da okudum. Ve kronolojik olarak başlayarak ilk önce kitaplardan olaya gireceğim. Farkındayım, biraz uzun bir giriş oldu ama verdiğim bilgilerin doğru ve resmi olduğunu anlatmak için şarttı. İyi seyirler. Itachi belki de ana karakter Naruto'dan bile daha çok sevilen bir yan karakter. Onu bu kadar sevmemizde psikolojisi ve havalı oluşunun yanı sıra gücünün de büyük bir önemi var. Kendisi ilk kitapta bizzat Danzo tarafından 100 yılda gelen bir yetenek olarak adlandırılıyor. Daha 4 yaşındayken babası tarafından 3. Büyük Ninja Savaşı'nın ortasına götürülüyor ve oradaki vahşeti görünce tüm bu dünyadaki savaşı bitirebilecek kadar güçlü bir ninja olmaya karar verip erkenden eğitimlerine başlıyor. Şimdi hatırlarsınız, çakra kontrolü bir genin için bile çok zor bir antrenman. Misal, burada Sasuke ve Naruto ağaca tırmanmak için günlerce durmaksızın antrenman yapıyordu ve zar zor ilerleme kaydediyorlardı. Daha 5 yaşındaki akademiye bile gitmeyen Itachi ise çakra kontrolünde o kadar ustalaşmıştı ki 9 kuyruklu tilkinin saldırısında annesinin ve Sasuke'nin üzerine düşen dev bir kayayı yumruğunda çakra biriktirip aniden salarak parçalayabilmiş ve annesiyle kardeşini kurtarabilmişti. Yani size daha açık anlatacak olursam, bildiğiniz Sakura ve Tsunade'nin yumruklarını güçlendirmek için kullandığı tekniğin aynısı. Ha, o kadar güçlü yapabilir mi? Zannetmiyorum.
Ama bu kadar zor bir tekniği henüz 5 yaşında yapabiliyor olmak tam anlamıyla bir yetenek. Bakın buradaki olay abartılacak bir şey değil. Çok abartılacak bir şey. O yüzden ne kadar yetenekli olduğunu iyi anlamanız için bu kadar çok övüyorum. Daha sonra akademiye başlayan Itachi daha ilk kunai atma antrenmanında daha önce görülmemiş bir rekor kırıyor. Okulun çeşitli noktalarında bulunan hedefleri ortalama 5 dakikada vururken kendisi 30 saniyede tüm hedefleri 12'den vuruyor. E tabi tüm sınıf şok. Öğretmen bile sonraki öğrenciyi çağırmayı unutacak kadar şaşırmış vaziyette. Ve Itachi akademi tarihinde görülmemiş bir rekor kırmışken üzerine bir de 5 saniye daha erken yapabilirdim diye hayıflanıyor. Daha önce eşi benzeri görülmemiş bir yetenek ve zeka olduğu için her dersten 100 alıyordu. Ve bunun sonucunda da öğretmenleri erkenden genin ataması sınavına girmesine izin veriyor. Ve Itachi gölge kopyasını göndererek sınavdan başarıyla geçiyor. Sonuç olarak Itachi üstün yetenekleri sayesinde 4 ay sonra daha 7 yaşındayken ortalama mezun yaşı 12 olan akademiden mezun oluyor. Şimdi burada hayatını anlatmak gibi bir amacım yok. Zaten birazdan dövüşlerine geçeceğiz. Sadece ne kadar yetenekli ve başarılı olduğunu anlamanız için anlatıyorum. Mezun olduktan sonra çok sıkı çalışan Itachi, 2,5 yıl boyunca Jonin takım lideri tarafından kıskanıldığı ve takım arkadaşları yeterince iyi olmadığı için Chunin sınavlarına önerilmiyor. Dolayısıyla bizzat Danzo'nun teklifi üzerine babası tek başına, bakın burası önemli, tek başına Chunin sınavlarına girmesini kabul ediyor. Şimdi Chunin sınavlarını hatırlarsınız. İlk roundu test, ikinci roundu ölüm ormanı diye bir ormanda hayatta kalma ve üçüncü roundu da birebir dövüş olan sınav. Sınavın en önemli noktası sınava 3 kişilik bir takım halinde katılıyor olmanız. Henüz ilk aşamada Itachi 10 sorunun 9'unu kopya çekmeden çözerek, ki bu sorular öğrencilerin bilerek çözmesini istemedikleri için zor sorulmuş sorular, sınav tarihinde 4. Hokage Minato Namikaze'den sonra en yüksek notu alıyor. İkinci aşama orman sınavındaysa, şimdi düşünün, birçok ülkeden ortalama 12 yaşının üstünde üçer kişilik takımlar katılıyor. Hepsi çok tehlikeli ve bazıları neredeyse yetişkin insanlar. Bir tane 10 yaşındaki çocuğunsa tek başına bu sınava katılmasına izin verilmiş. Burada ne düşünürdünüz? Çocuk daha küçük, 10 yaşında ve tek başına. Bu yüzden hemen dalalım ve kolayca parşömenini alalım mı? Yoksa kardeş çocuğu 10 yaşında tek başına sınava koymuşlar. Bunda vardır bir numara, uzak duralım mı? Eğer birinci kısımdaysanız tebrikler, siz de kaybeden taraftasınız. Çünkü aynı o mantıkla saldıran 3 kişilik bir takımı kolayca alt eden Itachi, takımın elindeki dünya parşömenini alıyor ve sınavı rekor zamanda tamamlıyor. Yani hem ayranlarını döküyor hem de tatsız olaylar yaşatıyor anlayacağınız. Sonuç olarak tek başına 5 saat 37 dakikalık bir zaman rekoru kırarak ikinci aşamayı eforsuz geçiyor.
Ve üçüncü aşama birebir kapışma aşaması. Şimdi karşısında Shunmino Nemui isimli, tıpkı kendisinin Konoha'da ünlü olduğu gibi Kumogakure'de ünlü bir genin var. Ancak Itachi onu öyle bir yeniyor, öyle bir yeniyor ki Nemui'yi sağlık görevlileri sahadan alırken bir daha ölmek istemiyorum diye çığlıklar içinde ağlıyordu. Hatta mental sağlığı çok kötü şekilde bozulduğu için sonraki hayatına ninja olarak devam edemeyeceği tahmin ediliyordu yani. Tüm bu sınavdan sonra Itachi basit bir şekilde Chunin oluyor. Hatta Chunin olması yetmezmiş gibi bir yıl sonra da Anbu'ya katılıyor. Direkt Jonin'e atlıyor ve Hokage'den bir tık düşük olan Anbu seviyesinde bir ninja oluyor. Ayrıca biliyorsunuz Danzo'nun Uchiha'lara olan düşmanlığı göz önüne alındığında bir Uchiha'nın Anbu'ya katılması mucize gibi bir şey olarak kabul edilmeli. Normal bir Anbu'ya göre bile tamamlaması çok zor olan karanlık görevler sonrasında 12 yaşında Anbu takım kaptanı oluyor. Hatta bu görevlerin arasında 30'lu yaşlarında Anbu için bile çok üst düzey bir ninjayı ortadan kaldırma görevi var. Ancak Itachi Shisui ile beraber bu görevi başarıyor. Şimdi Shisui ile beraber yapıyor olması tüm övgüyü bölüştüğü anlamına geliyor. Ama o ninja o kadar güçlüydü ki tek başına 15 tane Chunin ve Jonin'i alabiliyordu. O yüzden yarı kredi bile çok yüksek bir övgü demek. Bunu da göz önünde bulundurun. Buraya kadar kitaptaki olayların özetini anlattım çünkü daha önce de dediğim gibi bunu birçoğunuzun bilmediğini düşünüyorum ve hayatını anlatıyormuş gibi hissetmek istemiyorum. Ancak yine de Itachi'nin ne kadar güçlü olduğunu ve yetenekli olduğunu anlamışsınızdır. Bundan sonra anime ve mangadaki kısımlara geçiyorum. Yine kronolojik olarak ilerlemek istediğim için ilk önce geriye dönüş sahnelerinden gördüğümüz kadarıyla bahsedeceğim. Daha Akatsuki'ye yeni katıldığında büyük ihtimal 13 veya 14'lü yaşlarındayken vücudunu almak isteyen Orochimaru'ya öyle bir Tsukuyomi uyguluyor ki hatta daha sonra da kolunu kesip diğer eline veriyor. Orochimaru Itachi'nin kendisinden daha güçlü olduğuna ikna olup Akatsuki'den ayrılmak zorunda kalıyor. Bu arada bu Orochimaru 4. Hokage adayı olan Orochimaru'dan daha sonraki versiyon. Hatta yanlış hatırlamıyorsam aralarında ölümsüzlük tekniğini tamamladığına dair bir konuşma falan geçiyordu. Yani arada kendini ne kadar geliştirmiştir siz düşünün. Bu kısımdaki gördüğümüz kadarıyla Itachi'nin daha 13 veya 14 yaşındayken en az düşük Kage seviyesinde olduğunu söyleyebiliriz. Daha sonra da Orochimaru'nun boşluğunu doldurmak için Deidara'yı Akatsuki'ye katma görevi de Itachi'ye veriliyor. Ancak Itachi'yi yine tahmin edersiniz kılını bile kıpırdatmadan kazanmayı başarıyor. Bu arada bu Deidara da 5. Kazekage'yi avlayan kişi. Yani ikisi arasında çok yıl farkı var. Dolayısıyla o da kendini çok geliştirmiş olmalı ama orada bile boş bir ninja değil. S seviyesinde aranma emri vardı. Tam anlamıyla karşımıza ilk olarak 20'li yaşlarındayken Orochimaru'nun Konoha'yı yıkma girişiminden sonra çıkıyor. Genjutsu uzmanı Kurenai'nin tekniğini ters çevirip ona kendi tekniğiyle karşılık veriyor. Ve bunu bayağı böyle su içer gibi rahatlıkla yapıyor. Daha sonra Kakashi ile çarpışmaya başlıyorlar ve el mühürlerini o kadar hızlı yapıyor ki görünmüyor bile.
Hatta ondan sonra Kakashi'ye Tsukuyomi uyguluyor. Sonuç <laughs> Kakashi 3 gün hastanede. Sonuç olarak buradaki kısa dövüşten çıkarılabilecek yargı, el mühürlerinde aşırı hızlı, yani tekniği yapışı bile görülmeyecek kadar hızlı. Ayrıca Kakashi, Asuma gibi üst düzey 2, toplamda 3 Jonin'e karşı bayağı eforsuz kapışabiliyor. Bir tane ter damlası bile akmıyor gördüğünüz gibi. Hatta şundan eminim, eğer buradaki amacı gerçekten Konoha'nın gücünü zayıflatmak olsaydı, üçünün de işini çok rahat bitirebilirdi. Bu noktada bana göre hala düşük veya ortaya yakın bir Kage seviyesinde. Daha sonraki kapışması Jiraiya'ya karşı oluyor. Tam anlamıyla bir kapışma da değil gerçi. Ama en çok tartışılan konulardan birisini içeriyor. Hani Itachi'nin şu sözü var ya, neymiş efendim? Jiraiya ikisi için bile çok güçlüymüş. Dolayısıyla geri çekilmişler. Bu bence tamamen saçmalık. Zaten Shippuden'de hem Itachi'nin hem de Kisame'nin ne kadar güçlü olduğunu gördük. Yani bu sözlere inanan halkın gerçek olduğuna da inanıyordur. Kapışmadaysa bahsedilebilecek çok az durum oldu. İlki Sasuke'nin Chidori'sini basit bir şekilde durdurabilmesi. Hem de eliyle tutarak. Ki biliyorsunuz Chidori kullanıcıya çok büyük oranda hız veriyor. Bu da Itachi'ye dair önemli bir icraat aslında. İkinci olarak da Jiraiya'nın kurbağa hapishanesi tekniğinden kaçabilen tek kişi Itachi oldu ve Jiraiya buna çok şaşırdı. Zaten toplamda 25 veya 30 bölümde bulunmuş Itachi'nin birinci kısımdaki icraatleri bu kadardı. Daha sonra Shippuden'de karşımıza çıkıyor. İlk olarak %30 çakrasına sahip klonuyla birlikte rahatlıkla Kakashi, Naruto, Sakura ve Chiyo'ya karşı durabiliyor. Hatta Kakashi bizzat şunu söylüyor: Ben bile ona karşı tek başıma duramam. Bu karşılaşmada da çok önemli şeyler oluyor. Bildiğiniz gibi Sharingan Genjutsu'su göz kontağı olmadan kullanılamıyor. Yani rakibiniz belli bir açıdan size bakmazsa çakranızı ona yönlendirip akışını bozarak Genjutsu uygulayamıyorsunuz. Ancak Itachi'nin Mangekyo Sharingan'ı göz kontağı kurmadan çakrasını rakibe yönlendirip Genjutsu yapabilmesini mümkün kılıyor. Yani özetle parmağıyla Genjutsu yapma muhabbetinin açıklaması bu. Bu bayağı büyük bir icraat çünkü Tsukuyomi seride sadece bir kişinin bozabildiği çok güçlü bir genjutsu. Yani yakalanan kişinin Itachi isterse ölme ihtimali %99.9'a yakın. Bu şekilde birçok Kage'yi bile yenebileceğini de aklınızda tutun. Ayrıca dövüş boyunca Itachi'nin %30 gücüne sahip klonuna bir tane temiz vuruş bile yapamıyorlar. Bu da ayrıca çok büyük bir icraat. Bana göre en az mid Kage seviyesinde denebilir. Bundan sonraki ciddi kapışması ise kardeşi Sasuke'ye karşı oluyor. Ya bunu da bilmeyeniniz yoktur. Zaten Naruto evrenini geçtim. Anime dünyasında çok popüler bir dövüş. Bu kapışma Itachi'ye dair bize çok şey anlatıyor. Şimdi şunları baştan söyleyeyim. Itachi bu kapışmadan önce zaten ölmek üzereydi. Ve çok özel ilaçlar sayesinde biraz daha yaşayabildi.
Ki bu hastalığının dezavantajlarını yaşadığını da gördük. İkinci nokta ise Itachi neredeyse tamamen kördü. Yine de bu halinde en az düşük Kage seviyesinde olan Sasuke'yi limitlerine kadar zorlayıp Orochimaru'yu serbest bıraktı. Tüm saldırıları geri yansıtan yatı aynası ve temas ettiği her şeyi mühürleyen Totsuka kılıcı kuşanmış Susanoo'suyla da Orochimaru'yu geri mühürledi. Yani her şey planlandığı gibi gitmişti. Amacı da zaten Sasuke'ye karşı kazanmak değil, Orochimaru'yu Sasuke'den söküp çıkarmak ve kardeşinin gözlerinin önünde hayata veda etmekti. Daha sonra da Tobi'nin dediği gibi zaten eğer Itachi isteseydi basit bir şekilde Sasuke'yi mağlup ederdi. Bence bu noktada Amaterasu ve Tsukuyomi de ustalaşmış, yatı aynalı, Totsuka kılıçlı Susanoo'suyla en az orta Kage, tahminimce ise yüksek Kage seviyesine yakın bir güçte. Ayrıca herkes Itachi'nin çakra havuzunun dar olduğunu söylüyor ama şu karşılaşmada kullandığı basit genjutsu ve katon tekniklerinin yanı sıra bir kere Tsukuyomi, iki kere Amaterasu ve uzun bir süre Susanoo kullandı. Yani Itachi'nin çakra havuzunun dar olduğunu söyleyenler de tekrar düşünmeli bence. Gayet ortalamanın üstünde bir çakra havuzu var. Bir sonraki karşılaşması ise Naruto ve Bee'ye karşı. Bu noktada Edo Tensei olduğu için çakra ve sağlık problemi yok. Dolayısıyla Itachi'nin ne kadar yüksek bir potansiyeli olduğuna dair çıkarımlar yapmak da mümkün. Anlık olarak en hızlı ninjaya ayak uydurabiliyor. Ayrıca fiziksel güç olarak da baş başa gidebiliyor. Tekmesini diziyle durdurabilmeler falan ya da Naruto'nun blokladığı kuvvetli yumruklar. Tabii Naruto da burada en yüksek hızında ve gücünde değil ama yine de bu durumdaki Naruto ile baş başa gidebilecek ninja sayısı bir elin parmaklarını geçmezdi. Daha sonra da Bee ve Naruto'nun hayatını kurtarıyor. Bence burada Itachi olmasa Naruto'nun ruhu sökülmüş, Bee sizlere ömür, kısaca Akatsuki kazanmış olurdu. Ama Itachi tam anlamıyla ikisinin hayatını kurtarıyor ve Nagato'yu mühürleyerek en güçlü piyonlardan bir tanesini etkisiz hale getiriyor. Peki yeter mi? Yetmez. Üstüne gidip bir de Kabuto'yu etkisiz hale getirerek Edo Tensei'yi bozuyor ve savaşın kahramanı oluyor bence. Şimdi Itachi, Kabuto'yu öldürmemesi gerektiğinin farkında. Keza Kabuto da Sasuke'yi öldürmemek için aynı şekilde kendini sınırlıyor. Dolayısıyla karşılaşmadan doğru bir çıkarım yapmak çok zor olurdu. Ama benim düşünceme göre büyük ihtimalle Kabuto eğer Itachi'nin Izanami'si olmasa ikisini de yok ederdi. Yani yine bu karşılaşmadaki övgünün çoğu Itachi'ye gidiyor. Ve eğer Sasuke olmasaydı Izanami için gereken zamanı kazanmak için başka bir strateji yaratırdı. Ha başarabilir miydi? Orası tartışılır. Ancak yine de güzel bir karşılaşma ortaya koyardı. Ve gelelim videonun sonucuna. Bence Itachi yüksek Kage seviyesinde ve Naruto evrenindeki en güçlü ninjalardan. Şahsen kendisini rahatlıkla en güçlü 10 Konoha ninjası arasına yazarım. Ayrıca Akatsuki'deki en güçlü 3. ninja olduğunu düşünüyorum. Eğer Hokage olsaydı da Naruto, Hashirama ve Tobirama'dan sonra 4. sıraya yazardım. Çünkü kendisi oldukça gelişmiş analitik zekası, Çok yüksek potansiyele sahip yetenekleri ve gerektiğinde ortaya koyabileceği Izanami, Izanagi, Totsuka kılıcı gibi joker kartları sayesinde birçok durumla baş edebilir durumda. Hatta bu birçok durumla birçok farklı yoldan da baş edebilir. Peki Madara'dan bile daha güçlü kısmına gelecek olursam, gerçekçi olursak bence Madara çok farklı bir ligde. Şahsen Itachi'nin Madara'yı yenebileceğini düşünmüyorum. Çünkü birçok anlamda ondan geride. Hatta size bizzat Itachi'nin ağzından dökülen kelimeleri söyleyeyim. Bu sahnede eğer sonsuz Mangekyo Sharingan'ı elde edebilirse Madara'yı geçebilecek güce sahip olacağını söylüyor. Yani mantıken kendisinin Madara'dan güçsüz veya en azından eşit olduğunu kabul ediyor. Ki zaten sonsuz Mangekyo Sharingan'ı da elde edemedi. Dolayısıyla en iyi ihtimalle eşit olduğunu iddia edebilirsiniz. Güçlü olduğunu değil. Ama bana sorarsanız eşit de değil, Madara direkt çok farklı. Yani video bu şekildeydi. Eğer buraya kadar izlediysen zaten hoşuna gitmiştir. O yüzden bir beğeni atmayı da unutma lütfen. Ayrıca fikirlerinizi de yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Sizce Madara mı daha güçlü, Itachi mi? Siz ne düşünüyorsunuz?